Onlar anlamaz elden çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden her şeyden vazgeçtiğimden kendimi kaybettiğimden bilmezler derdimden. Bakınca yüzünde güldüğünden sanar açar çiçek tam yerinden. Fazlası var gördüğünden Her gün doğacak yine küllerinden Bu kara gece benim manzaramsa Düşen bir yaprağım sonbaharda Sanki İstanbul'du gözlerin Ağlarken baktığında Her gidenin ardından ağlayacak Süper şey yakacak Yaktıkları yanına mı kalacak Sanma yerin hiç dolmayacak Onlar anla çünkü derdimden bilmez, çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden kendimi kaybettiğimden bilmezler derdimden. Bakınca yüzüne güldüğünden sana açar çiçek tam yerinden. Fazlası var gördüğünden Her gün doğacak yine küllerinden Bu kara gece benim manzaramsa Düşen bir yaprım sonbaharda Sanki İstanbul'du gözlerin Ağlarken baktığında Her gidenin ardından ağlayacak Süper şey yakacak Yaktıkları yanına mı kalacak Sanma yerin hiç dolmayacak Onlar anlamaz elden Çünkü derdinden bilmez Çoktan kırılmış kalpler Anlamazlar Sevdiğimden bittiğimden her şeyden vazgeçtiğimden kendimi kaybettiğimden bilmezler derdimden.